Var. Kulede var, kesin var. Atladı kuleden. Lan. Uf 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 uf. Çok güzel gidiyor ya. Tünelde ses duydum. Aynen.
Yazıyor orada BLoodRapper.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Ee, bugün yepyeni challenge, yani yeni serimizden bahsedeceğim size biraz. Her bölümde farklı bir silahla oynayacağım. Ee, yani bunları siz belirleyeceksiniz. Yorumlarda yazarsanız diğer bir bölümde hangi silahla e, oynamamı istediğinizi ben de o şekilde değerlendireceğim. Bugünün silahı C doksan beş e, Pixel. Çok fazla bekletmeden e, başlatayım. Son karakolda bir tane oda kurdum. Sağ olsun izleyicilerimiz gördü, geldi. E, izleyici oyunlarına devam edeceğim. Onları da du- duyuracağım, merak etmeyin. E, şu an için sadece rastgele kamplara, rastgele odalara girip odalar kuruyorum. E, bugün C doksan beş Pixel'le oynayacağım. Bakalım diğer günler neyle oynayacağım bilmiyoruz. E, alttan yazan izleyicilerimiz e, umarım bu videoyu izlerler. Hepsine bol bol selam. Adamın dipleri. Şimdi bir slotta Zahit, bir slotta C doksan beş daha mantıklı olur diye tahmin ediyorum. Anam. iki kill aldım. Yani biraz zor oluyor C doksan beş Pixel'le oynamak ama ee, yani yeni serinin, yeni challenge'ların başlangıcı bu olacak. Burada adam var herhalde ya. Tünelde de var. Lan. Başka nerede adam var? Vallahi mermi bitti. seksen dokuz canım var. Hayvan gibi geliyor oradan ya. Şöyle bir sağdan soldan iyi bir giriş yaptım ama <laughs> her türlü bir şeyler fa- e, fark ediyor. Dur bir bakalım nereye yönlenelim şimdi. Tünelden gelen giden tünel var. Bayağı dolu ya. <laughs> Yalnız iyi gidiyor, fena değil C doksan beşte. Lan! Ha, oradan diğer bir adam çıktı. Oğlum rahat durun lan. Her yerden çıkıyorsunuz bak. Mouse'u zaten zor hareket ettiriyorum. Baksana şu aa, bombası bum patladı son anda. Barut Reis, Barut Reis'i de affetmedim valla. Oğlum bu silah iyi lan, şaka maka. Oha. Biraz fazla ama bıçak yedim. Vallahi bıçak yedim. İsmail Demirel'e buradan bolca selam gönderiyoruz. Bu arada bıçak yedim. <laughs> Ee, sıçtık yani.
İleride var mı adam? Aha, kulede var. Kulede Marian çok hızlı hareket ediyor. Yakalayamadım bir türlü. Sağdan gelip vurmasın beni. Atladı vallahi. Lan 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 lan. Hadi be. Orada onu alsaydım daha güzel olacaktı. Ups. Şuradan geliyor. Çıkmadı. Buraya gitti. Kötü ayarladım zamanlamayı. Rugger Raze'le vurmayı denedim ama olmadı. Arkamda adam var. Oğlum beni korusana lan. Aa, bombası var, bombası var, patlayacak, patladı. Hadi be. İyi tamam, ölmedik. Uf. Lan lan <laughs> oğlum adamlar bana çatır çatır bıçak atıyor ya. Aa. <laughs> Dur şuraya geçeceğim. Üf. Oğlum ben bu silahı sevdim lan, C doksan beş pikseli. Güzel bir quick scope geldi ardına. Beyler hangi silahla oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazın. En çok beğeni alan e, veya isteği olan. Oğlum takıldım lan, çıkamıyorum, tırtıl buradan git lan git lan. Vallahi lan. yüz yılın taramasını yaptım yani burada resmen. Tünelden bir tane daha adam girdi. <laughs> Her yerden adam. Kulede var. Her yerde adam var. Anam. Oğlum atmayın yeter lan. Yavaş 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 yavaş. Takıldım, birine takıldım, hareket edemiyorum. Barut Reis geldi oradan. Aga iki türlü ya, hiç hareket edemiyorum ya. Bu arada bunu ilerleyen günlerde odadaki herkes aynı silahla e, oynayacak şeklinde de değerlendirebiliriz. Mesela herkes örneğin C doksan beş ile oynayacak veya herkes e, X M'le falan oynayacak. Bu şekilde odalarda kurabilirim. Güzel bir seri. E, biraz düşündükten sonra bu aklıma geldi. Güzel olacağını umut ediyorum. Bakalım ilerleyen günlerde nasıl olacak. Uuu, kule, kulede var. Kulede var, kesin var. Atladı kuleden. Lan. Uf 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 uf. Çok güzel gidiyor ya. Tünelde ses duydum. Aynen buradaymış. Valla alttan yanlış düşünüyorsunuz arkadaşlar. Videoda olduğum için oyuna odaklı oynuyorum şu an. Oyun sonunda bütün arkadaşlara yazacağım. Ee, videoyu umarım izlerler. Yani kaçıncı bölüm vesaire ne zaman yükleneceğini söyleyeceğim. Onlar da bu bilgiyi almış olacak ve <laughs> inşallah izlerler videoyu. Eyvallah beyler, alttan yazanlar. Lan kaç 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 kaç.
Saladin geldi. Aha, bomba geldi bir de. Vallahi bizi base'e hapsettiler ya. Bir vuramadım ya. Çıkalım artık base'den. Anam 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 anam. Bayağı kalık bir yirmi canım var, bir bombaya uçarım. Bombaya değil, direkt uçtum yalnız, öldüm yani. Adam body'den tek attı. Hadi be. Lan adam iç, içimden geçti adam. Bas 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 bas. <laughs> Adam takla attı. Vallahi o da yeşil ya. Herkes feci şekilde bomba sallıyor B'ye basıp. Bunun da bir diğer turda önüne geçmeye çalışacağım. Anam Saladin, Saladin beni gömdün Saladin. Hadi be, çok az canım vardı ya. Beyler hepinizi bilgilendireceğim. Arda sana da çokça selam buradan. Mehmet. Mellenmiş lan, ne Mehmet'i, Mehmet diye okudum. Oyun bitiminde herkese bilgilendireceğim. Lan bak gene kaçırdım ya, çok kaçırdım. Arda selamlar sana. Anam. Vallahi fıs olduk. Adam seksen dörde elli yedi bizi mahvediyorlar ya adamlar. Lan. Heh. Tünel dolu. Dolu, bayağı dolu yani. <laughs> Yönlenelim kuleye doğru da. Tünel kalabalık ya. Herkes orada anasını satayım. Bak şarjör değiştirdi burada bir yerde. Lan göremedim onu. Vallahi geliyorlar. Lan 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 lan. Uf uf uf, içinden geçtim adamın. Geliyor şimdi. Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Ah be, tünelden vurdu beni. Dur arkadaşlara yazayım. Ee, şöyle bilgilendireyim. Yoksa gerçekten çok yanlış düşünülecek. Lan. Bak sağda var, solda var, solda var, sağda var. Lan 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 lan. Lan. Vur şunu, vur vur vur. <laughs> Her yerde adam var. dört canı var. yirmi tane mermi sesi geliyor. Vallahi Chris, Chris neler yaptın Chris?
Arkadaşlar hangi silah olduğunu yorumlara yazmanız yeterli. Diğer bir bölümde ee, o silahla oynayacağım. Burada ses var. Lan adam pusmuş. Ben kontrol ettim sanıyordum orayı, görmedim ya. Sesi base'den geldi diye bıraktım ya. Bak tünelde var şu an. Ben şuraya pusacağım bu sefer. Lan oğlum bak, o basmayın, o B'ye basıp bombaya sallamayın. Vallahi küfür edeceğim ha. Bas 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 bas. kırk tane bomba geliyor. kırk kırk orada of, çok dolu burası. Tünelde yirmi, yirmi sekiz kişi var. <laughs> Yardır yardır Bulut abi yardır. Atma artık, yeter be. Öl lan. yüz seksen beş canım kaldı. Pusacağım buraya, pusacağım. O siktir. Adam geldi bıçakla kafamı yardı lan. Adam bıçağı koydu kafama. <laughs> Bak hepsi beni hedef aldı ya. Neyse. Sağlık olsun. Sıkıntı yok benim için. Ee, önemli olan sizin eğlenmeniz beyler ve izlemeniz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu seri bu şekilde devam edecek. Ee, önerilerinizi yorumlarda yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.